Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Bugün sizlerle bir <laughs> böyle şeyler söyleyeceğim. Aklım ucundan bile geçmez ama. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağım. Şişe çevirmece. Bir dakika, hemen çevirmeye başlayacağız. Evet. Şimdi başlıyor. İlk suyun yarısına kadar doldurdum. Bakın şunu açıyorum. Elimin ayarı yok. Peki ikinci günü Mike Tyson. Oğlum olmuyor bu ya. Nasıl yapacağız biz? Oh. Kusura bakmayın, size geldi. Atıyorum. Gelen ya ben olmuyor ki. Cristiano Ronaldo. Tutsa yemin ederim şaşkınlıktan öleceğim. Ya ver şunu ya. Su içeceğim. Kafamın başına dökeyim ya. İzlenir belki. Niye olmuyor bu ya? Ananı. Islandı lan saçlar, belli oluyor mu? Dur sizin yanınıza yapayım da böyle olsun. Anan. <laughs> Oğlum bu ne lan? Yakıyor bu. Evet, açıyorum. Oh! An ya. Oğlum bu gerçek. Oh! Ya. Oy! İlk. İki. Anan. Anan. Oh.
Ya oğlum gerçek mi bu ya? Ya oğlum sen gerçek misin? Ya. Bak bu son deneyişim. Olursa olmuyor. Uhu. Bu son. Eğer bunu 5 deneme hakkım verin. Bunu yaparsam siz bana abone olacaksınız. Tamam mı gençler? <laughs> Ya oğlum bu ne lan? Olmuyor. Az önce yaptım. Akıp bilmiyor. <laughs> Gerçekleşti. İyiydi. Son bir kere daha hadi. Ya onu gerçekleşti. Ana. Lan öyle. Ya. Uhu. An. Niye olmuyor? Lan. Oğlum sen gerçek. <gasps> Ya. Oğlum ya 4 sadece 4 tane yaptım. 5 olsun. 5. Oy oğlum. 5. Yeah. 5. Bu da 6 olsun. 6 6 6 6 yap yaptım. Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın çünkü 5. kez yaptım. Abone ol. Abone ol. Beni ol.